Evet, kanalıma sevgiyle hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım. O zaman başlayalım. Bugünün melek mesajları, işaret mesajları ve karşımdaki insan bana ne söylemek isterdi diye kartlarımızı açalım. Biliyorsunuz ki artık her akşam e, sizler için sadece normal açılımlar zaten yapıyorum. Kanalımda var, her, her gün yayınlıyorum. Onları ayrı izleyebilirsiniz tabii ki. Ama bu akşam saatlerinde sizler için e, günün melek mesajı, günün işaret mesajı, günün e, aklımdaki kişi benim hakkımda ne düşünüyor, bana ne söylemek isterdi açılımı yapıyoruz. Şimdi sizler için melek mesajları alacağız. Siz de seçenekler içerisinden bir tanesini seçeceksiniz. Bugün dört tane seçeneğimiz olsun. Bir tanesini seçin lütfen sevgili arkadaşlarım. O da size bugünün melek mesajı olacak. Evrenin, meleklerin size mesajı nedir? Hadi seçin bakalım. Evet, biri seçenler için melek mesajımız ne diyor? Kanatlarını aç. Şu anda sakın geride durma. Zamanlama mükemmel ve sen uçarak yükselmek için hazırsın. Tam zamanın, her şey için kanatlarını aç. Şu anda sakın geride durma. Zamanlama mükemmel ve sen uçarak yükselmek için hazırsın sevgili arkadaşım. İkiyi seçenler için kim olduğunu hatırla artık. Sen Tanrı'nın güçlü, sevgi dolu ve yaratıcı bir çocuğusun. Sen çok seviliyorsun. Hani bu ilişkiyle ilgili sorunlar, problemler seni biraz yıpratmış olabilir, özgüvenini eksiltmiş olabilir, sevilemiyorum, hiç kimse beni sevmiyor falan triplerine girmiş olabilirsin. Hayır, kim olduğunu hatırla artık diyor melek mesajımız size. Evet, üçü seçenler için güvendesin. Bugün ne kadar güzel mesajlar geliyor. Güvendesin. Kötü enerjilere karşı seni himayem altında tutuyorum. Seni, sevdiklerini ve yuvanı koruyorum. Sen hiç merak etme, her şey yoluna girecek. Korunuyorsun. Yaşamı gözden geçirmek. Dördü seçenlerin melek mesajı. Yaşamının muhasebesini yap ve dengede olmayan her şeyi iyileştir veya değiştir. Yaşamının muhasebesini yap ve dengede olmayan her şeyi iyileştir veya değiştir. Dengeyi şaşırmışsın. Belli ki ilişkiye çok fazla belki gündemini e, tamamıyla ondan oluşturmuşsundur. Yapman gereken bazı şeyleri unutmuşsundur. E, dengesizlik var hayatında. Konuları böyle bir eşitleyememişsin. Ona lütfen dikkat et. Dengeli olmayan şeyleri dengeye oturt ki e, her şey yoluna girebilsin. Evet, şimdi ne diyoruz? İşaret mesajlarımızı alacağız. Günün işaret mesajları gelsin. Şöyle yapalım hatta. Günün işaret mesajlarına bakalım.
Hadi bakalım. Seçin lütfen bir tanesini. Aşağıdakiyle aynı numarayı, aynı sırayı seçmek zorunda değilsiniz. Başka bir e, numara seçebilirsiniz. Evet, seçtiniz diye düşünüyorum. Hemen bakalım biri seçenlerin işaret mesajı nedir? Dikkat dikkat. Düşmanlıklar. Dost gibi görünen düşmanlara dikkat et. Yanında kendini kötü hissettiğin insanlardan uzaklaş. Seni kıskanan biri bir gün mutlaka zarar verir. Dedikodulara dikkat. Evet. İkiyi seçenler için hemen bakıyoruz. Yapıcı bencillik. Başkalarıyla sevgi alışverişin ve ilişkilerin iyi olsun istiyorsan önce kendinle olan ilişkini düzenle. Sen kendine sahip çıkmaz ve korumazsan başka biri bunu senin için yapmaz. Kendinle barışık ol ve haklarını koru. Önce ben demeyi öğrenmelisin. Sen mutlu olacaksın ki diğer insanları da mutlu edeceksin. Yapıcı bencillik. Bakın bencillik kötü bir şeydir ama yapıcı bencillik diye bir şey var. O da ne? Önce ben. Önce ben mutlu olayım ki diğer insanlara da bir faydam olsun. Diğer insanları da mutlu edebileyim. Bunun için kendimin mutluluğu her şeyden daha önemli. Evet, üçlü seçenler için. O da seni düşünüyor. Hakkında çok düşündüğün eş, evlat, dost ya da sevgili de seni düşünüyor ve aranızın düzelmesini istiyor olabilir. Önemseniyor ve değer görüyorsun. Evet, küslükler varsa inşallah barış gelecek çünkü o da seni düşünüyor, merak etme. Dördü seçenler için of çok güzel, koşulsuz gerçek aşk geldi. Ben daha ne diyebilirim? Aşka yüreğini aç, seviliyorum ve seviyorum de. Kalp sevince ister istemez beklentiye girersin ama beklentisiz sevmeyi bir kere başarırsan en yüksek titreşimleri yaymaya ve hayatta her alanda mutluluğu kucaklamaya başlarsın. Koşulsuz sevmeyi öğren yeter ki. Çok güzel mesajlar. Bu akşam enerjiniz mükemmel. O zaman hemen karşımda olsa bana ne söylemek isterdi diye soracağız. Bakalım karşımda olsa bana ne söylemek isterdi? Karşımda olsaydı bana ne söylemek isterdi aklımdaki kişi? Seçelim lütfen bir tanesini.
Evet. Biri seçenler için bakıyoruz hemen. Hissettiklerimi çözebilmem için zamana ihtiyacım var diyor partneriniz, aklınızdaki kişi. Hissettiklerimi çözebilmem için birazcık zamana ihtiyacım var diyor. Daha ne kadar zaman lazım acaba? <laughs> Evet, ikiyi seçenler için bakıyoruz. Yoğun hislerin beni hem korkutuyor hem kendine çekiyor diyor partner ikiyi seçenlere. Üçü seçenler, senin yerini kimse dolduramadı, bunu biliyor musun diyor. <laughs> Senin yerini hiç kimse dolduramadı diyor. Evet, dördü seçenler için bu durum beni sandığından daha fazla etkiliyor. Yani sen dışarıdan görüyorsun ki ben güllük gülistanlık bir hayat yaşıyorum, seninle hiç alakam yok zannediyorsun diyor. Ama sen yanlış düşünüyorsun. Hiçbir şey dışarıdan göründüğü gibi değil dedi partneriniz. Evet sevgili arkadaşlarım, bugünün güzel enerjisiyle melek mesajlarımızı, işaret mesajlarımızı hepsini çektik. Baktık herkese bugünlük mesajlar ulaştı. Eğer bu videoların devam etmesini istiyorsanız, e, ben biliyorsunuz ki normal, yani kanalımıza yeni gelenler varsa onlara da bu bilgilendirmeyi yapalım. E, zaten normal tarot açılımları yapıyorum. Yani e, kanalıma bakıp girip şöyle bir dolaşırsanız <laughs> anlarsınız. E, normal gün içerisinde e, ilişki tarot açılımları yapıp e, yüklüyorum e, videoları. Ama bunlar her akşam sadece melek mesajları olarak, sadece hani böyle size mesajlar olarak e, videolar çekiyorum akşamları. Bu videoların da devam etmesini istiyorsanız eğer bunları yorumlara yazarsanız ben de oradan o geri dönüşlerinizle e, devam edip etmeyeceğime karar vereceğim. E, bu arada kişisel danışmanlık almak isterseniz de WhatsApp telefon numaram videonun hemen altındaki açıklamalar kısmındadır. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Aynı gün içerisinde randevumuzu oluşturuyoruz sevgili arkadaşlarım. E, onu da belirttikten sonra ben gidiyorum. Bir sonraki açılımımızda tekrar görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bildirimleri açın. Yorumlarınız, mesajlarınız benim için çok önemli. Hepinizi çok öpüyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.